Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda nasıl bembeyaz karakter yapılır onu göstereceğim. İlk önce Roblox'a giriyoruz. Zumda Goys videosu da gelecek. Ben video çekmişim ama kayıt almayı unutmuşum. İlk önce buraya geliyoruz. Buradan buraya durun, bekleyin. Evet. En aşağıya gittiğinizde bu sizi karşılayacak. Bende zaten var da. Şimdi benim karakterim böyle. Bembeyaz ve kahverengi yapmanız gerek. Başka renk de yapabilirsiniz. Bu oyuna giriyorsunuz. Alo Tabanı diye bir oyun. Bunu yazın. Buraya giriyorsunuz. Ben hepsini tamamladığım için biliyorum. Sizi ben bekletmeyeyim, hemen video kısıp geleyim.